Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Yanında Mehmet var. Mehmet nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar Mehmet, Mehmet'in de Süper Game diye kanalı var. Abone olup like atmayı unutmayın onda.
Evet arkadaşlar.
Pochinki atladık arkadaşlar ağır silah modunda. Uçak var ha. Şu taraf.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bana da o adamlar buraya yığıldı.
Ek lazım dedim lan. Kanka iki kişi.
Bana da P U B G videosu çekeceğiz.
iki üç kişi kanka.
Bizim, benim kanalımdan ne iki üç kişisi ne dört kişisi.
Uf kanka en az dört bak. En az dört.
on kişi var.
Mehmet adama silah bırakmadım.
Bırakma. En az.
Bir numara sen misin?
Ha?
Yok sen değilmişsin, tamam.
Ben iki.
Adam adam.
Araba var. Helikoptere vurur mu? Aa, burada da adam var. Bomba silahı var oğlum adamın.
Yakın yakın yakın.
Adam burada. Yani gitme ya, bombalayacağım oğlum seni. At şuna bomba. Helal.
Adam adam Mehmet yakın yakın. Mehmet yakın kapı.
Lan ben de düştüm. Adamı bombalayayım derken ben de düştüm. Enes beni kurtarmaya gel.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi.
Adam var. Oğlum adam ölmedi lan.
Ha kaç canı var, vurdun mu?
Ben adamı bombalıyordum bomba silahıyla.
An ölmüş ölmüş.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla benden şey yaptım.
Ölmüş lan adam. Yakın alma.
Şey diyeceğim, beni kurtarmaya gelsen bir.
Ölmüş adam ha.
Oğlum beni kurtarmaya gel. Aa, bizim adam geldi.
Uçağı aldılar ha. Uç.
Ulan sen, sen yapmadığını bak benim kanalımda.
Uç. Uçu uça.
Sen misin lan o?
Ha.
Başka biri sandım.
Uçağa. Hem uçağa bindiler ha.
Tamam, kit var mı sende?
Yok kanka. Sıfır hiçbir şey. Ha yakın yakın bak, sakın çıkma.
Oo. Oğlum ya canım. Burada bak.
Pompik. Yakın mı? Adam aa, adam içerideymiş.
Oğlum bomba attım. Lan oğlum canım yok benim.
Adam adam evde, adam evde evde.
Oğlum benim canım yok. Adam falan diyorum bir de. Uuu, A K M A K. Tara tara tara.
Kanka adamı öldürdüm. Çık lan çık. İçeri geç.
Canım yok. Canım yok oğlum ya.
Kanka.
Öleceğim herhalde.
Mehmet. Aa ağrı var, ağrı var. Gel ağrı kesici ver. Al kanka ağrı kesici atıyor.
Neredesin neredesin?
Al içeride, evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Ağrı kesici hız veriyor.
Tamam can da veriyor ama. Azıcık da olsa can veriyor.
Geleyim. Yo, enerji veriyor full.
Full değil lan, yarısı var.
Tamam işte.
Yarısı yok.
Hayır, can vermiyor anlamında.
Adam buldum. Aa ben adamı ben öldürmüşüm lan.
Ben bir şuradan bir kit çıkar mı?
Uf uf uf. Kanka yakın.
Bu ne? Buralar hep, hep lootlanmış lan. Aa, bırakmışlar oğlum bize değil.
Uf kanka. Adamdan öyle bir D P mermisi buldum ki yedi altmış iki. üç yüz tane.
Ya ben nasıl öyle bir şey yaptım?
Salaksın. Dalayım dedim adamı öldü. Ha bandaj var ha.
Hayır ben de bomba.
Bandaj var, bandaj var.
Aa bana getir. Aa ben de buldum ama yine getir oğlum getir.
Bir benim canım az. Sana ağrıyı veriyoruz. Ağrı parasını alacağım ha. beş yüz lira.
Seninkinden daha çok. Ne ağrı? Oo Bulut benim.
Yakın her adam gördüm lan adam. Dur lan.
Şunu kullanayım ben.
Ay şeyin ucunu kay adam sandım ya.
dokuz M M M yazan mermiyi bana ver.
Var kanka iki yüz tane.
Getirsen.
Neredesin lan?
Ben geliyorum.
İkimiz uzağız lan birbirimizden.
Sen biraz yaklaşsan burada loot var. Bazı yerler falan var.
Ya kanka sanki hiç bu hiç burada adam yok zaten.
Geliyorum ben. Sen de bana doğru gelsen biraz yardımcı olsan. Var mı sende?
Arkadaşlar hem like atmayı unutmayın.
Aynen abone de olun, like de atın, yorum da atın. Aa, aa gel at bana.
Al kanka. Bırakıyorum. Böyle arkama doğru bıraktım.
Bu kırk beş. Bana dokuz M M M ver.
Ha dokuz. Biraz var bende ama veremem. Çok yok.
Sorun değil. Ama bulursan ver.
Ya veririm gel.
Söyle bulursan.
Veririm veririm gel.
Ha ben buradayım gel. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. yedi altmış iki bulursan yine ver. Minigun buldum. Minigun buldum dostum. Aa R P G var.
Kanka yardım et. Adam var burada.
Gel R P G yeri var.
Adam var dibimizde.
Geliyorum vay senin sen. Lan, lan çık şuradan. Nerede?
Dibimde bir yerde.
Ne, ne kadar ölüyorsun ya? Ağlıyorsun sen.
<laughs> Ölmüyorum ben adam alıyorum.
Hayır bizim adam. Bu ne lan, canını doldur.
Yakın ya adam yukarı.
Ya bana bir yedi altmış iki ve dokuz verir misin?
Altı leş kanka şu ana kadar.
Altı leş alan. Ooo yedi la.
Scar bana. Kanka gel dokuz metre verin.
Aa, odaklayan füze buldum.
Aferin sana bir bakayım. dokuz metre veririm ben istediğin kadar.
Olur. Ver ver ver. Versene.
Gel.
Versene. Alsam mı? V S S.
Uçak oğlum uçak vardı en son.
Alayım lan.
Uçak vardı kanka en son.
Ağırlık yapacağız.
Bir tane araba var.
Neredesin? Ver bana istediğin kadar. Bir milyon tane.
Gel sen yanıma ya.
Win gelir inşallah.
İnşallah.
Like, like atmayı unutmayın.
Oğlum ikide bir diyoruz lan.
E, olsun.
Sıkılacak ha.
Yani yine de söyleyelim. Unutanlar vardır.
Belki bu videoyu açan sahnede. Nasıl kanka, hayatın nasıl gidiyor?
Çoğu yani güzel gidiyor. Okullar açılmadı hala. Nerede?
Hmm.
Gelsene versene oğlum.
Adam.
dokuz ver bana dokuz.
Ha, o benimdi lan.
Attın mı dokuzu?
O. Yo.
Atsana. Peşinden geliyor.
Neredesin lan? Ha. Ben de fark etmedim zaten. Al.
Oo almışsın desene.
Ne desin ha? Ben altını aldım oğlum ya. Scar var. Ben mermisi sıfır.
Scar alayım ben.
Ben de sıfır. Yani D P O mermisi üç yüz tane var ha.
Oğlum ya. Niye? D P mi?
yedi altmış iki.
Kaç? D P kaç?
yedi altmış iki.
yedi altmış.
An school'u temizledik ya. Ay Pochinki'yi temizledik. Bayağı iyi gidiyoruz. Kapıyı açmadım lan.
Şu mermimi değiştirelim ben. İnşallah birisi aramaz lan. Video gidecek yoksa. Bir de
Ee, arkadaşlar ee, şöyle.
iki yüz sene seferde deniyoruz ya.
Evet. Hep bir arıyor, hep bir arıyor. Arkadaşlar benim kanalıma e, yarın P U B G videosu gelmeyecek. Yani P U B G videosu gelecek ama yarın değil. Yarın e, büyük bir ihtimalle, bir dakika.
Kanka füze.
Büyük bir ihtimalle şey atacağım. E, Brawl Stars ya da P U B G e, videoları pardon.
Kanka ben. Kanka bir saniye ben alayım mı onu? Mermisini atar mısın kanka?
Oğlum bende odaklayan füze var.
Hiç mermisini atar mısın biraz?
Bak.
Mermi atar mısın biraz?
Mermi belli on beş tane var. beş tane atabilirim.
Oğlum, tamam at.
Bir dakika.
Al keleş beş elli altı kullanıyorsun al.
Al şunu. beş elli altı ver at.
elli tane attım.
yedi tane var. Burada Scar var. Onu al.
Ben bıraktım bunu.
Tamam bulursan ver bana.
Tabii emin edersin. Başka bir isteğiniz?
Ha, oğlum hayır, bulursan ver. Söyle ver.
Tamam tamam.
Alayım.
Keşke atmasaydım olayı. Neyse.
Lan mermi bitmiş. Çık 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 çık.
Oğlum win gelecek ya. Senin kaç leş var?
İnşallah. Amin ya.
Kaç leş var?
Sıfır. Şu an önüme adam bile çıkmadı.
Lan dur.
Lan oyunun başındaki adam ya. Gitmiş kaldırmış takım arkadaşını.
Kanka tam burası bak tam. Kanka şeye gidebiliriz drop'a.
Drop, drop nerede?
Şey, gel gidelim gel gel.
Drop neredesin? Helikopter falan bul.
Helikopter yok, sadece bir tane araba araç var.
Ya oğlum ya, ben bulmuştum helikopteri. Gel beni de al arabayla.
Araç, aracı bulacağım işte ilk başta.
Ya oğlum ya, ben bulmuştum oyunun en başında ya. Niye ben? Oyunun başı çok kötü geldi bana.
Ha bu ileride bir yerde vardı zaten. Arkadaşlar şu, şunun üstüne gelince yakınına size her yeri gösteriyor araç nerede var diye. Bak iki yüz elli dört metre sonraymış.
Çalıyor. Aa o mu?
Hı hı, iki yüz.
Bakayım bir ben de.
Biraz daha ileride var. Of.
Şöyle bir bakalım.
Kanka yolda bir yerde lan bu. Ay harita.
İşaretliyorum ben. Oha. Enes, bura araba bulunmadı lan.
Kanka gel alsana beni hadi.
En yakınını işaretledim. Gel bura.
İçeride de mi var?
Gel en yakınını işaretledim.
Ha, ben yanlış tarafa gidiyormuşum lan.
Ana bizim yeşil araba bulmuş. Gel en yakınını işaretledim.
Gel oğlum al aracı gel işte bana.
Bakayım buradan biri almış. Nerede lan? Ya oğlum.
İyi ki internette de sıkıntı yok. O keleş var kanka burada.
Yok lan onu.
Kanka üç yüz mermi var lan.
Bana beş elli altı lazım sadece.
Keleşe üç yüz mermi var.
beş elli Ya oğlum ya, tarasana sen bir daha.
Neye?
Arabayı.
Bilmiyorum kanka.
Araba dolu da çevresi. Alıyorlar.
Hı.
Ya koşalım bari, ne yapalım? Şurada bir şey var mı? beş elli altı.
Oğlum araç bulamadık lan bir.
Oğlum ben mermi bulamadım. Bırak aracı. Oha. Enes dursana be.
Aa, oğlum ha, ha bu tarafta işte.
Dur dur. Habın, habına bir baksana.
Ha iki yüz kırk metre.
Ne kadar.
Ha, ben buldum aracı.
Oha.
Aracı ben buldum kanka.
Hayır gel bir şuna bak.
Neye? Önemli değil ya.
Şuna bak. Ne kadar şey var. Hayır bir gel görüntüsüne bak.
Mermi mi? Neyse oğlum önemli değil.
Silahları falan buraya inmiş.
Ha.
Çok fena gözüküyor. Gel beni de al.
İlk başta öldürdüğümüz iki alacağım.
Gel beni de al.
Adam mı? Adam adam adam.
Al kes.
Kaçma lan. Adamsa kaçma lan. Öyle kaçarak olmaz.
Lan.
Ölme. Bug'a girdi adam.
Şöyle bir takı takı takı. Geldim lan. Önündeyim. Niye arabayı almadın?
Kanka.
beş elli altı bulursan bana ver ne olur.
beş elli altı yok işte.
Nasıl yok lan iki tane? Ya hepsini almışsınız.
Gel hadi hadi hadi. Bin bin bin.
Sömürmüşsünüz abi.
Bin.
Bu ne lan? Beklesene lan.
Hadi bin. Bin.
Ez ez öldür. Kaçtır.
Lan, lan ben mi sürüyorum?
Lan bir binmedim ha.
Ben siz sürüyor.
Dur ben niye buradayım?
Adam sürüyor sandım.
Ha ben silahtayım.
Kanka şuraya gideceğiz. Aa almış.
Yes.
Almışlar lan dropları.
Benim lan. Oğlum bırak drop'u.
Şuraya gidiyoruz kanka.
Bot yok değil mi lan bunda?
Yok kanka.
Dur şu mavi yerlerden birine git.
Şuraya gideceğiz.
Kutu çıkar. Aa kutuya git.
Ha, kutuya gidemem. Orası çok uzak. Alan dışı kalacak şimdi.
Aynen.
Ha şimdi o uçağın içine gidiyoruz tamam mı kanka?
Aha alan, alan bize verdi.
Uçağın içi.
Uçak nerede?
Uçak var ya. X'in var mı kanka?
He şey ha düşmüş.
X'in var. X'in var mı?
Bakayım. Yok.
Yok mu?
Lazerle dolaşıyor.
Hmm. Bende hola var sadece.
Sırf var.
Yakarım lan bu dünyayı.
Nasıl ama ya? Makinalı. Ha bunun içindeki mermiler keşke alınabilse.
Hmm. Alınıyor.
Nerede? Hı.
Kanka envanteri sağda çıkıyor. Ama be keleş mermisi o.
Sağda falan çıkmıyor.
Ben biliyorum. Arkadaşlar ben M iki yüz kırk dokuzdaki de bil.
Hayır bu şeydeki. Arabanın silahındaki.
Ha silahlar alınmıyor. Mermiler alınıyor sadece.
Hayır mermileri nasıl alacağız işte.
Ben biliyorum kanka.
Oğlum ya dur da alsana.
Ha? Ben de çok var keleş mermisi.
Dur da.
üç yüz.
Bu keleş mermi.
Hmm, keleş.
Aa gördüm.
Kenarda gördün mü?
Tamam gördüm şimdi.
Ama bu çok araç kayıyor ya.
Ama niye keleş ya? Sıkar mermisi yok.
beş elli altı değil mi?
İyi sıkarız bunu. Dur.
O işaret şeyi var.
Lan lan.
Oğlum bu araç çok kayıyor lan.
Hadi.
İşarete gidiyoruz gençler.
Şuradan. Bas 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 bas. Oğlum çıksana.
Kanka M iki yüz tara tamam mı?
Oğlum düzgün sür lan şunu.
Kanka sürülmüyor işte.
Çık ben süreyim.
Kayıyor. Kayıyor.
Çık ben süreyim. Oğlum Düşene kadar. Bunları nerede? Bence buralarda bir yerlerde attı.
Kanka tamam bak. Drop'a bak, benim işaretlediğim yerde atılır. Gelin oğlum buna. Aa, adam var adam.
Dur dur dur.
Adam var. Arka arka. Vurmasın diye sık sık. Hadi Mehmet. Tamam. Almaya gerek yok.
Oğlum loot'u alsaydık.
Almaya gerek yok kanka.
Ne gerek yok, mermi yok.
Bir şey olmaz.
Ha bir şey olmaz. Lan! on tane mermiyle dolaşıyor.
Neydi? M iki yüz kırk dokuz ama.
Hayır.
Ve on...
Scar'la.
Kanka ben ölürsem sen de öldün demek. Kanka sağ tarafımıza attılar ama biz oraya gitmeyeceğiz işareti. Biz kanka buraya kolay uçan edeceğiz.
Bırak oğlum işaret fişeğini. Ya dur dur dur.
Kanka öne bak. Arkana bak Mehmet. Arkaya bak.
Arkaya bakıyorum zaten.
Lan dur. Ana öbür tarafa öbür. Bak nereye geldik.
Burası neresi? Oo burada drop.
Ha, adam var. Vallahi de adam var.
Çık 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 çık.
Adam var Mehmet.
Nerede nerede nerede?
Üst, en üst, en üst, en üst, en üst, en üst. Da.
Gördüm.
Roket attı.
Bende bizde de var oğlum roket. Sen hayırdır?
Dalın, dalın.
Oha canım öyle bir gitti ki. Aha düştüm.
Salak.
Oğlum arkadan da geldiler. Mal! Mal! Oğlum arkadan da geldiler.
Oha Leon bir lan.
Ya kurtar lan beni.
Dur kanka ya.
Oğlum öleceğim lan.
Gel gel koş koş yanıma koş.
Bayıldım. Ay adam orada. Füze atıyor bana. Aa öldüm. Ya. Gelip kurtarmıyorsun ki ya.
Yap kanka hiçbir şey yapamam şu an. Ama şeyle kurtarırım merak etme.
Kurtarırsın öldün. Adam füze atıyor hala. Gel diyor bir de. Uf, öldüm oğlum ben ya.
Belki ölmedin kanka ama öldüm.
Nasıl ölmedim hani? Gel gelmiyor. Ha öldüm ya.
Adam adam.
Adam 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 adam. Sen anca adamı öldü. Ben burada aa öldüm.
He, bir şey olmaz ya, kurtarırız seni.
Kurtardım ne?
Ha kartım vardı.
Uf, sen ona gidene kadar ya. Adam helikopter var.
Ha burada. Karta burada.
Yeşilde helikopter var.
Kart önünüzde kanka.
Yaşar ara.
Ay ya. Kanka.
Güzel çık.
Mermi yoktu zaten. Ha koru buraya.
Yaşar.
Pardon sana demiyorum adama ya. Koru işte.
Yaşar. Böyle anahtar yok burada ya.
Burada uçak vardı. O ne oldu ya?
Oo ben öldüm. Beni ne zaman kurtarmayı düşünüyorsun?
Müşteri, müşteri bekliyor burada ya. Bıraktım bir de anahtar almaya geldim de bir baksana ya.
Bak kanka önümde önümde.
Tamam, kaç dakikaya?
Aa drop orada orada.
Tamam Yaşar, hızlı ol ya.
Ee, silah da yok.
Oraya gideceksin ya, adamdaki lootları falan alırsın.
Buradaki lootları bırakma oğlum.
Tamam kanka sıkıntı yok.
Ne güzel Lan.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Mehmet Mehmet. Gel kanka sen bana doğru gel.
Dur daha atla.
Kanka buradaki lootları yapmıyoruz, tamam mı?
Ha atladım. Direkt aşağı ineceğim direkt.
Öyle kanka, evet.
Oğlum direkt.
Gel kanka al beni.
Dur şuradakileri alayım.
Ya, kısıkmış ses zaten.
Var. Şunu.
Gel kanka al oğlum, gel, bırak bırak. Oradaki lootları alacaksın zaten.
Oğlum loot yok benim hiçbir şeyim.
Atla. Oğlum oradaki oradaki ölüyü ölüden alacaksın, gel.
Arabaya bin bari. Dur.
Ben ölüyü lootlamadım.
Ha oraya gideceğiz.
Uçak var.
Benim de olmuş.
Uçak var kanka.
Uçakla gidiyorum. Ben şu an uçakla ayrıldım.
Bin kanka.
Benim silah yok.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza. O da gelir kanka, yürüme. Sıkıntı yok onda.
Burada loot çıkmaz.
Ha bunda da kanka şu en üstte var. Şu en üstte var.
Atlıyorum.
İn, in kanka. Adam şu kenarda kanka.
Bir dakika sen lootlama o zaman. Aa güzel bir silah yanında.
Adam kenarın. Adam geliyorlar, geliyorlar.
Aa yandım. Aa yelek var onda.
Ne yapayım?
Aa Kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz çıktı.
Roket, roket, roket. Tamam çıkabilir. Hani Leon
Yelek bulursan ver. Kar var ya. Kullan. Füze at. Ha sen mi?
Adam var kanka şurada önünde.
Nerede? Dürbünüm de yok. Nerede lan işaret at.
Fırlattım. Kanka çalının arkası, çalının arkası.
Göremiyorum ki. Dürbünüm.
Bu sık ses ne ya? Araç patladı da.
Odaklıyor mu?
Evet odaklanma. Koru kanka, koru koru.
Araba var orada ona
Silah sen buldun mu?
Kar doksan sekiz ile M dört A bir buldum. Güzel ama şeyim yok. Zırhım falan yok.
Uf kanka.
Ne oluyor oğlum? İn aşağı.
Dört mermi var.
Aşağı in aşağı. Adam, o öldürdüğün adamın leşi nerede?
Bilmiyorum kanka. Ha ben onu topluyorum şu an.
Ben, ben şu an adamın leşi mi?
Bayağı bir şey çıktı.
Oğlum ya bana versene bir şey.
Oha. Bilmem ne attı. Adamın leşi kanka full aldım.
Oğlum bana bir şey ver lan.
üç seviye kask var, gel.
Oo yerim.
Kanka şunun arkasında mı? Kapının arkasında.
İşaret et.
Kanka Leon bir var ha. Alacaksan al. Ha.
Leon bir.
Leon bir. E, M yirmi dört pardon ya.
Uy, sekiz x.
Kanka ya bu araç ne ya?
Oğlum, aa, Dur. Bir tane daha kar doksan sekiz var, alacağım mı?
Gidebiliriz ha. Yok kanka ben füze kullanacağım ya.
Ha. Oo, sekiz x.
Kanka gidebiliriz ha.
Bir dakika. S M vereyim.
Ömer kardeşimiz alıp gidebiliriz.
Ha yok, ben şu an bir şey istemiyorum. Sadece kask var.
Arkadaşlar bu böyle bir silah. Bu çok iyi bir yer.
Arkadaşlar.
Kanka burası çok iyi bir yer ha.
Yok. Bana silah niye bıraktın? Ben onu kullanacağım.
Mosia'nın sağ tarafı.
Bu güzel silah. Al şunu. Bir dakika. Aa, beş eylem tamam aldım.
Kanka hadi geldin mi?
Bir dakika, beş elli altı bulursan veririm.
Araç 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 araç. Uçak.
beş elli altı bulursan ver.
Uçakla geliyor.
Tamam mı?
Ne?
beş elli altı bulursan ver.
Arkadaşlar bunun böyle bir sıkıntısı.
Bu ne lan burada?
Ah canı gitti.
Enes bir şey diyeceğim.
Ne?
Bura kar doksan sekiz dolu.
Olabilir kanka. Bak Mehmet gel benimle. Bak.
Dur şurada kutular var.
Ha, bu Leon bir var kanka.
Onları açacağım.
Leon bir var ha bunda.
Aa, M dört yüz on altı düştü. Al al al.
Leon bir var ha bunun içinde.
Hadi Leon bir. Aa, M yirmi dört var.
Ay M dört işte ya. Hep karıştırıyorum.
M yirmi dört.
Şunun adını ya. Hadi gel kanka gel.
Benim mermim yok ya.
Uçak var kanka. Uçağı alalım gel. Alan geliyor lan.
Mermim yok.
Alan geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor.
Mermi yok.
Alan geliyor. O önemli değil. Can, can gitmesin var.
Koş lan, sen terse gidiyorsun.
Kanka uçak bunun üstünde.
Ha, gel beni de al.
Uç, uçağı hatırlamıyor musun?
Oraya mı koydun? He doğru. Ay var ya, unuttum.
Kanka neredesin?
sekiz x be. Yürüyorum.
Kanka gel hemen gel gel.
İn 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 in.
Koş koş koş. Oğlum gel önüme gel. Öne öne öne.
Lan öne mi gittin?
Hadi hadi hadi.
Bin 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 bas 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 bas.
Hadi bin.
Ya öldük. Yok aslında ilk alan ya, bir şey yapmaz.
Kanka şu adamı da alalım. Ömer'i de alalım.
Tamam. İsim vermeseydin.
Ya oyun, oyuncu adı, oyuncu adı.
Kaç dakika oldu?
Ha o çıkmış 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 o. Ha Osman'mış lan adı.
E, la, isim vermeyeceğim.
Önemli değil kanka ya.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kanka yukarıda araç var. Unutmayın. Kanka şurada araç var. Neyin nesi? Şu hemen aşağıda.
Olabilir.
Adam bırakmıştır da.
Ne yapamaz mı?
Ha bak bunu kullanmışlar.
Kullanmışlar. Oğlum şimdi herkes onları
Kanka bırak şimdi. Kanka burada iniyoruz aşağı.
atlayayım.
Atla atla. Şu küçük eve doğru gidiyorsun.
Hangisi?
Beni takip et kanka. Şu şöyle. Arkadaşlar bu desen çok iyi arkadaşlar.
He. Hangi desin?
Kanka bu şey desen. Aa çanta yok. Ha buradaymış. Ha çanta gözükmüyor kanka ya.
Oğlum benim çantam leş gibi. Bir şey diyeyim mi?
Doğru ya.
Karın beş üç yüz elli dokuz mermisi var.
Benim hiç dürbün yok. O sıkıntı işte.
yedi altmış iki bu. Ha. Şey.
Arkadaşlar win geliyor. Mehmet yat yat yere yat yere yat. Dürbün var mı fazla kanka? üç x falan.
Oğlum yok. sekiz.
üç x.
üç x ben kullanıyorum.
dört x falan.
Başka da yok.
Ha.
üç x sekiz x kullanıyor.
Ha üç x'i sallasa, üç x'i sallasana ona.
Oğlum ben niye kullanacağım? İki tane
Kanka al bak ben sana şey atacağım ya. Lazer.
lazeri ne yapayım? Ben Kullanmıyor. Adam var, adam var, adam var.
Sıktı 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 sıktı. Sıktım.
Oğlum beni niye tutuyorsun? Çık yanımdan.
Bak kanka sen. R P G.
Ben şu an bakıyorum da bana beş elli altı lazım.
Son on kişi kanka.
Oğlum bana beş elli altı lazım. Neredesin?
Sıkıyor oğlum. Nereden sıkıyor lan?
Oğlum nereye gittin?
Ayak ayak araç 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 kanka sakın sıkma sıkma sıkma.
Çağırma.
Şimdi sık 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 sık.
Nereye? Araç mı gidiyor?
Aşağıda ada, ölü var. Kanka bak sakın bakma, adamlar durdu. O adam ben öldürüyorum.
Aracı aldı. Nerede lan?
Ölü var kanka aşağıda.
Ha gördüm. Allah'ım.
Sıksana öyle. Sıksana öyle.
Dur ben de o. Ama şöyle yaparsam.
Aldım aldım. dokuz leş kanka.
Oğlum bir saat şey verdi adam.
Bizim zaten kanka son sekiz kişi. Bizden hariç.
Sanki şu tarafta da vardı adam. Öyle gördüm.
Kanka dürbünün var mı ya?
Oğlum yok ya ya.
üç x atar mısın kanka? Lazer vereceğim ama ben, bende hiç dürbün yok çünkü.
Oğlum sen bana beş elli altı at, ben atarım sana.
Tamam gel yüz tane atayım.
yüz.
Hı?
yüz yetmez. üç eksi oğlum.
on. Hadi daha ver kanka.
Tamam lan. Tamam tamam. Ama ver mermiyi çünkü mermiyi.
Oğlum nereye gidiyorsun şu an? Sen nereye gidiyorsun?
Ya sen ne bileyim ben o dört.
At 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 at.
Sen at.
Al.
Ben işimi sağlam aldım hacı. Nerede lan?
Attım.
Heh geldi.
Üç tane de fazla attım bak. Araç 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 araç.
Lazeri de alayım. Lazeri de alayım.
Araç oğlum araç.
Tamam lazeri de alayım.
Araç önümüzde önümüzde. Aldım.
Tamam ver lazeri de atayım.
Al kanka. Lazer de attım. Aldın şu an. Almamışsın. Al. Araç araç araç. Önümüzde at hadi at. At lan at at.
Nerede lan?
Atsana.
Ha attım.
Aşağıda adamlar var, göremiyorum.
Al attım.
Nerede?
Arkadan geldi. Ya hayır ya. Abi arkada da adam var. Loot'umu al.
Kanka aşağıda.
Ya nasıl ya? Git Kar doksan sekizi al. Bırak füzeyi müzeyi. Kar doksan sekizi al oğlum ya.
Öyle yapacağım.
Ne? Ya.
Çok kötü öldüm lan.
Arkadan gel.
Ya M dört aldım.
Bir kar doksan sekizi al gitti.
Ha bunu ver.
Ya arkadaşlar arkadan geldi ya.
Bak biraz daha al.
Oğlum ya. Ana birden güneş açtı. Yağmur yağıyor ya. Çok garip güzel oldu.
Adam nerede öldü? Alan gelecek diye ben koşuyorum ya. Arkadaşlar arkada bir tane kar doksan sekiz vardı. Koşuyorum alana kanka.
Of.
Ben şu uçağın kenarında pusayım kanka.
Bakalım win gelecek mi arkadaşlar? Merak ediyorum.
Alana girersem yatarız bir yerde ya.
Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bak kanka uçakları burada. Uçakları burada.
Var. Gidip alsana benim Kar doksan sekizi.
Aldım.
Hani değiştir.
İkinci silah daha.
sekiz x al bana.
Aldım. Ya arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. P U B G videonun devamı gelmesin. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.